Başladık başladık. Senin sakallar mı büyümüş abicim?
Evet. Nasıl?
Ey ey stil olmuş.
Tamam. Başlıyor muyuz lan? Başlıyor muyuz oğlum?
Evet ne lan evet.
Cafer. Atarım lan seni buradan ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. CraftHaber'in 3. bölümüyle karşınızdayız. Evet, siz bilmiyorsunuz belki ama Craft ölçüsüne bir UFO düştü ve biz bu fırsatı kaçırmayız. Faruk hemen oraya konmuş. Faruk duyuyor mu beni?
Evet lan burada değil miyim?
Lan burada mısın sen?
Lan nasıl gidelim, seni kim çekecek?
Aa doğru ya, biz iki kişilik bir ekiptik. Anam dursun ya. Lan dur.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Lan. Neyse burası daha iyi. Şöyle. Neydi lan? Heh. Faruk oraya konacak birazdan. Tabii biz bu fırsatı asla kaçırmayız. Faruk, uzaylı gördün mü lan?
Yok lan ne göreceğim.
O zaman uzaylının geldiğini nereden biliyorsun?
Lan söylediler, söylentiler öyle söylüyor.
Tamam söylenti kim oğlum ya. Neyse. Uzaylı ne renk oğlum? Görmedin mi?
Uzaylı.
Görmedin mi?
Yok lan ne göreceğim.
Nereden bildin oğlum ya? Sen kim söyledi?
Söylentiler söyledi diyorum.
Biz nasıl bir haberiz ya? Uzaylı nerede?
Dağda.
Dağ nerede?
Ayda.
Ay nerede?
Güneşte.
Güneş nerede?
Samanyolu'nda.
Neyse. Evet oraya geçelim Faruk, yürü git lan. Yürü git oğlum.
Uzay yerindeyiz. Şimdi herkes Marslı'yı bekliyor. Şimdi Marslı'yı arayalım. Bakalım nerede? Gerçek mi söylentiler acaba? Arıyoruz. Arıyoruz. Bulamıyoruz. Acaba yok mu?
Bow.
Lan o ne?
Ağacı kim koydu ya bu ya?
Marslı mı?
Bow.
Merhaba merhaba.
Şeydi mi? Tamam tamam.
Biz dostuz, biz dostuz, biz dostuz.
Tamam tamam. Ben de dostum. Hey hey hey. Tamam tamam. Ne var olsun?
Ne varsınız?
Siz ben Mars'ın imisi tarafından geliyorum.
Nereden geliyorsunuz? Ne?
Geliyorum, geliyorum.
What?
Pu hırdama gelmiştim buraya.
Neye gelmiştiniz?
Pu hırdama, pu pu. Bana kim koydu buraya? Normalde dedim. Kafa çarptım.
Kaza nasıl oldu?
Ne?
Kaza nasıl oldu?
Ben buradan geçiyordum. Ha su ağaç var ya ağaç. Su ağaç. Zehrim gitmiş. Sonra bir çarptım, bir kafa attım. Gül gibi dedi diyordum. Ne lan?
Siz bir garip konuşuyorsunuz.
Lan? Ben biraz kayıp halim ne olsun? Ne olsun sana ne? Mars'ı değil miyim? He? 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 He?
O da doğru.
He? Mars'ı mı?
Evet.
Mars'ı he?
Lan gelme gelme. Gelme gelme, tamam tamam.
Lan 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 lan.
Gelme gelme lan gelme.
Neyse neyse. He he korktum ama ne korktum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şu anda ben şoktayım zaten. İlk kez uzaylı görüyorum.
Ne? Benim gözlerime takıldın sen. He? Bak bak.
Yo lan yeter yeter, gelme gelme gelme.
Bak bak. Ne güzel ne güzel ne güzel. Bak bak.
Necmettin lan, duyuyor mu beni?
Necmettin kim lan?
Duyuyorum oğlum. Gel lan buraya, koş koş koş.
Lan.
Koş. Gel lan buraya.
Abi abi.
Lan bir şey yapma oğlum oğlum. Ha, bir şey yapmıyorum. Ha,
Şemsettin, bin arabaya Şemsettin, bin arabaya.
Bakalım ne zaman fark edecek.
Üç kişiydiler, çok güçlüydüler. Önce sövdüler, sonra dövdüler. Bağırma. Lan burada mısın? Ne zaman geldin oğlum ya?
Mal mısın oğlum sen? Oğlum sen mal mısın?
Ne zaman geldin ya?
Mal mısın oğlum sen?
Ya boş boş böyle şarkı söyledim kendime. Bu ne ya? Bunu çekin ya bu. Bu Dursun'un yeri her defa gördükçe üzülüyorum bak. Çek şunu çek.
Lan tamam tamam. Hadi başlayalım hadi hadi.
Başlayalım mı? Lan uzaylı gördün mü?
Lan nasıl korkunçtu ama nasıl korkunç.
Ne renkti oğlum, ne renkti?
Gri gri gri.
Gri miydi? Ne kadardı boyu?
2 metre olur.
Sen 2 metre misin?
O 2 metreydi.
He, sen neden böyle duruyorsun oğlum ya? Kabız mı oldu?
Lan başlayalım hadi başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, uzaylının yanından geliyor Faruk şu anda. Faruk, neler gördün orada?
Neler görmedim ki?
Neler gördün işte, soruyorum.
2 metrelik bir uzaylı. Hem de gri renkli.
Oo, ben değilim masaması bak. Neyse. Evet arkadaşlar, bu uzaylıyı daha çok görmek istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. CraftHaber'in 3. bölümünün sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay. Bitir oğlum ya. Ben gidiyorum.
Bitirdim bitirdim.
Ben gidiyorum eve gitmem.
Uzaylı acaba orada mı? Ben gitmiyorum. Ben korkuyorum.
Gel gel arkam dedi.
Beni kovaladı, beni kovaladı.
Gel ben de gel, ben de gel.
Beni kovaladı diyor.
Aha şurada uzaylı geldi, uzaylı geldi.
Lan nerede? Nerede? Allah'ım.
Şaka şaka. Gel diye. Tamam gidelim. Ben karım çağırıyor. Geç. Bekliyorlardı.
Kanı çağırma.
Şemsettin. Bin arabaya Şemsettin. Bin arabaya.
Mal lan bu mal.
Üç kişiydiler, çok güçlüydüler. Önce söylediler.